Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım başarılı aktörümüz Akın Akınözü ve model sevgilisi Sandra Dastmalchian'dan olacak. Bir süredir ilişkisi devam eden ikili mutlu görüntüler paylaştı. Instagram hesabımdan topladığım yeni paylaşımları bir araya toplayıp ben de kanalımda sizler için sunacağım. Her iki başarılı isimden en güzel fotolar sizler için geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.